Bir gün diyeceğiz ki e, biz de tamamdır. Değerli bir kardeşimiz de gelsin Trabzonsporlu. Bizden daha iyisini yapsın. Ben bir yaptım, o üç yapsın. Ben onu alkışlayayım. Yanında olayım. Benden maddi destek istesin vereyim. Manevi destek istesin vereyim. Ya bundan daha açıkta nasıl denir bilmiyorum. Bu yani Trabzon Trabzonsporların bu yaklaşımı geliştirmesi lazım.
Çok açık söylüyorsunuz başkanım bence.
Benim için değil. Benim yönetimim için de değil. Benim getirdiğim hoca için de değil. Bu makamlar geçecek. Yani diyorum bugün Fatih gelecek, yarın Hüseyin gelecek, öbürsü gün Şenol Hoca gelecek. Hepsi bizim değerimiz. Ya o onu yapmıştı, bu bunu yapmıştı, bu böyleydi, bu öyleydi. Tamam, nasıl yapacağız o zaman? Yani ben şimdi Trabzon'da dedim ki onu getirirsen ben sana kırılırım. Bunu getirirsen ben sana kırılırım. İkisi de gelse yine kırılırız. Hepsi bizim dostumuz. Ben de diyorum ki değerli kardeşlerim, hepsinden rica ediyorum sizden. Trabzonspor kim gelirse gelsin, hepsi Trabzonspor'un çok önemli değeridir. Hepsi bu formaya emek verdi. Kimisi şampiyonluk yaşadı, kimisi gol kralı oldu. İnanılmaz golleriyle beraber şey yaptık. Gençliğimiz geçti bizim. Büyük saygı duyuyoruz. Ben Hüseyin Hoca'yla çalıştım. Büyük saygı duyuyorum. Büyük Trabzonsporlu. Ama yani ne fark ediyor? Bugün sen, yarın ben, yarın o, yarın bu. Biz bir yerde olmak zorundayız. Yani bunun hiçbir alternatifi yok. Yani böyle ayrılış, ayrışırsak, biz böyle ayrışırsak ee, kolay yıkılırız.
Akademi başkanım, evet, çok önem verdiğinizi söylüyorsunuz. Yani yeni teknik direktörün de aslında e, bütün organizasyonu, yani siz nasıl kulüp ekonomisiyle ilgili çok radikal adımlar atarken aynı zamanda akademiden de oyuncuların, hani geçmişi de örnek vererek Trabzonspor nihayetinde kendi evlatlarıyla başardı, bu şampiyonlukları elde etti ve kendi altyapısından oyuncularla.
Evet.
Ya bu son dönemlerde double pass, evet, ama e, altyapıdan oyuncuları da her sene bir ya da iki tane e, A takıma dahil edecek. Bunları oynatıp geliştirip sonra da satacak bir organizasyon ruhuna da sahip olacak bir teknik adamla mı çalışacak Trabzonspor yeni dönemde?
Evet. Trabzon'un gerçeklerini bilen, Trabzonspor'un gerçeklerini iyi bilen, Trabzon'un gençleri iyi bilen, o sahalardan gelmiş, o toprak sahalarda büyümüş bir inşallah bir Trabzonlu hocayla bunları yaşayacağız. Ben katılıyorum. Demin de bahsettiğim gibi Trabzonspor'un değişimi iki yerden geçiyor. Bir, ekonomik değişimi sağlaması lazım. İki, akademi, akademideki değişimi, yani akademideki potansiyeli ortaya çıkarması lazım. Değişim derken oradaki potansiyeli içeri katması lazım. Yani bu oyuncuların buraya sirkülasyonunun sağlanması lazım. Ama hazırken sirkülasyonunun sağlanması lazım. Eskisi olduğu gibi değil. Hadi on kişiyi gönderdim, altyapıdan on adam yolla değil. Altyapıdan gerçekten mental yapısıyla, kas yapısıyla, e, anlayışıyla, futbol anlayışıyla gerçekten olgunlaşmış, o bilgiyi, tecrübeyi almış gençlerin gelmesi lazım. Bu yol açmamız lazım yani doğru gençlerin gelmesi lazım. Ve hazır gelmesi lazım ki onları da kaybetmeyelim.
Evet.
Bu hepsini beraber yapmak lazım.
Peki şöyle bir ilave yapayım Sayın Başkan. Yeniden teknik adam e, konusuna da dönmüşken şimdi yerli mi yabancı mı o da belli değil dediğinizde ağırlık yerli ama yabancılarda da bir hemen isimler konuşulmaya başlanmış.
Ağırlık yerli tabii.
Ee, özellikle boşta olan isimler de konuşulmaya başlanmış. İşte Slaven Bilic bu ligi yakından tanıyan bir isim. Acaba bir teması oldu mu? Ya da Edin Terzic'le bir teması oldu mu Trabzonspor'un?
Yok, olmadı. Olmadı.
Olmadı. Önceliği yerli Trabzonspor.
Şu anda temas oldukları var oldu ama bu arkadaşlar değil.
Peki e, devam edelim. Şimdi transferle ilgili soruları da sıkıştırıyor taraftarlar. E, özellikle bir isim var ki tüm yaz konuşuldu. O da Onuachu.
Evet. Evet.
E, bugün haberlerimizde de yer verdik. E, Trabzonspor gol yollarında sıkıntılar yaşadı. Ligin başlangıcında da belki konferans liginde de Avrupa eleme maçları e, süresince de. Onuachu ile ilgili son durum nedir Sayın Başkan?
Ee, biz Onuachu ile alakalı bugüne kadar yaptığımız en büyük teklifi Onuachu'nun kulübüne yaptık. altı milyon euro artı bonuslar sekizi bulan bir teklif yaptık. Ee, ama kulübü on beşte diretiyor.
Hala diretiyor.
Diretiyor. Ee, ben yani oyuncunun elde kalacaklarını düşünmediğim için bir hafta içerisinde falan bir gelişme olacağını düşünüyorum. Ama yani sonuçta bir parayı yakmayı göze alıp onlar da sonuçta bir kendi kulüpleridir, bir yorum yapamam bu konu hakkında. Ellerinde oyuncuyu tutabilirler ama biz talibiz. Hala devam ediyor. Ee, elimizdeki oyuncularla alakalı kadroda değişimler de olabilir yine ufak tefek. Ama bir yabancı daha e, içeriye kaçacakmış gibi biz hazırlığımızı yapıyoruz.
Ee, Banza bugün Serdar Saatçi başkanım.
Evet, geldi. Evet, gündemimizde olan oyunculardan bir tanesi.
Yani
Stoper'de sıkıntı yaşıyoruz. Yani dün Savic'in eksikliğinde yine Mendy stoperde oynamak zorunda kaldı. Böyle bir eksikliğimiz var. Dolayısıyla bu eksikliği tamamlamak için böyle bir planlamamız var. Görüşürüz.
peki başkanım, yani tabii bu yeni gelecek teknik adamla birlikte belki de konuşulacak bir konu ama atıyorum siz baktığınızda şu anda takımın eksik olan özellikle bölgesi olarak mesela dün hatta size söylediğimde biraz şey yaptım, bir sekiz numara yani işte box to box dediğimiz özellikle sahip bir oyuncu ve bir sağ kanat. E, Trabzonspor yani iki kanatta da oynayan bir, bir oyuncu ihtiyacı doğar mı?
Şimdi e, yabancı sayımız tabii şu anda tam on dört yeni aldığımız yabancı ile beraber. Belki ilerleyen günlerde bir değişim olabilir mi yabancı sayısında bilmiyorum. Yani kulüplerin bu konuda sıkıntıları var. Bugün yine Sayın Beşiktaş Başkanı'yla görüştüm. Onların da böyle problemleri var. Galatasaray'ın da böyle problemleri var. İlerleyen günlerde hep beraber bir başvurumuz söz konusu olabilir tekrar. Bir değişim olabilir.
Sınırsız yabancı mı?
Yok, sınırsız değil yani. Belki bir iki opsiyon daha verilebilir.
Hı hı.
E, konuşulur, konuşulabilir bilmiyorum. Bir değişim olabilir. Ama her halükarda biz hani bir yabancı daha hani olacakmış gibi planlamamızı yaptık. Tabii elimizdeki oyuncular var. Şu an bir bekleme gibi hafif yapıyoruz. Çünkü sonuçta yeni anlaşacağımız hoca bugün yarın netleşirse artık hani onun da görüşünü almak durumundayız bu konuyla alakalı. Yoksa zaten Trabzonspor'un hazırlığı çok öncesinden yapılmıştı ve bu görüşmeler devam ediyordu. Hani burada gizli saklı bir şey yok. Sadece e, Alamadıklarımız arasında Muhammed Çam'ın artık herkes biliyor, kulübüyle alakalı bir problem ortaya çıkmıştı ki kulüp o problemi son dakikaya kadar götürdü aslında, yani yine uzatmaya çalıştı işi.
Evet.
Ama oyuncunun duruşu sayesinde geldi bize. İstenilen rakamları üçte bir rakamlarına geldi. Ee, yine Onuachu'yla alakalı bir sıkıntımız vardı. Onun dışında da biz zaten tüm transferlerimizi çok önce Nisan ayı içerisinde zaten bitirmiştik, Mart'ta, Nisan'da. Ee, o konuyla alakalı bir şeyimiz yoktu. Ama dediğim gibi bununla alakalı yine bugün yarın bazı değişiklikler olursa veya başka bir durum ortaya çıkarsa Trabzonspor Kulübü hazır. İz, olabilir.
Ayrılıklar olabilir mi diye sorular da var.
İzleme ekibinin oyuncuları hazır. Ee, tabii görüş almak lazım şimdi yine. Hani ne düşünüyorsun diye. Ama alternatif olarak listelerimiz bizde hazır şu anda. Yani hani kimle görüşüleceği, ne yapılacağı hepsi belli. Önümüzdeki yıl için bile belli. Açık konuşayım yani. Bitecek oyuncuların yerlerine kimlerin geleceği bile şu anda bizde liste liste halinde hazır. Ama tabii ki yeni gelen hocamızın görüşleri alınarak hızlı bir şekilde devam edecek bunlar. Eksikler devre arasında tamamlanacak vesaire. Bu transfer süreci biten bir süreç değil. Bu transfer süreci sürekli yaşayan bir süreç. Çünkü birçok değişim olabiliyor. Oyuncuların mental değişimleri olabiliyor. Sakatlıklar oluyor. E, hoca değişikliği oluyor. Hocanın farklı bir oyun görüşü oluyor. Bunlar var hayatta yani. Bunlar bu planlamanın içerisinde her zaman.
Simon Banza ile ilgili şöyle bir parantez de açalım. Geçen sene yirmi golü geçti Braga'da. Çok formda bir sezon geçirdi. Piyasa değeri yirmi milyon euro civarlarında Sayın Başkan.
Doğru.
Öyle bir hani bir cümleyle ifade ettik ama biraz daha açmak lazım ama aslında Banza'yı.
Daha önce bizim tabii görüştüğümüz ama yirmi beş milyon euro civarlarında bonservis beklentisi olan bir oyuncuydu. Ama işte oyuncuyla anlaştık. Daha sonra kulübü bu döneme girince kiralık verme şeyini kabul etti. Kiralık olarak bünyemize inşallah kaçacağız. Ee, şu an işte son kontratlar gidip geliyor. Ee, ama bir oyuncuyla kulübüyle bir sıkıntımız yok yani. Yazışmalar tamamlandı.